Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte <laughs> aslında maçı çekecektim ama bir işim çıktığı için çekemedim. Top Eleven'ın beşinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, bakalım arkadaşlar, maçımız vardı. Kaç kaç bitmiş ona bakacağız arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Giriyoruz oyunumuza. Arkadaşlar e, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelecektir, haberiniz olsun. Şöyle girsin. Girsin arkadaşlar, sizlerle birlikte beraber olur. Evet arkadaşlar, girdi. Üç seçelim çünkü. Allah'ın hakkı üçtür arkadaşlar. Diyelim. Şöyle e, evet. Maç üç üç bitmiş. üç üç kupa maçı. üç üç bitmiş. Çok garip be. Ama arkadaşlar önceki maçı size çekmiştim. üç iki yendiğimiz için kupada diğer tura geçtik arkadaşlar. Ee, maçın pek bir yıldızı yokmuş. üç tane varmış. Barış, Stil ve Medina. Arkadaşlar ee, top tutmada biz daha çok toplu oynamışız yani. Öyle söyleyeyim direkt. Toplam şut onların daha çok şutu var ama evet onların daha isabetli şutları var ama onlar bir kırmızı kart da yemiş yani. Oyuncularımızı antrenman yaptırmak için daha çok çaba harcayabildik. Oyuncularımız iyi top çaldı. Hep iyi bir top çalıyor arkadaşlar oyuncularımız. Bu beni e, memnun ediyor. Topu tutma tamam, toplam şuta baktık. Şut verimliliği bizde yüzde elli. Biz daha çok ortadan gelmişiz. Onlar da daha çok ortada gelmiş. Biz sağdan gelmemişiz gibi yani bir şey. Allah dur. Ee, başarılı paslarda biz daha çok pas. Top çalmada daha iyi. Faullerde onlar daha çok faul yapmış. Biz de daha kurtarış yapmışız. Korner, çok korner kullanmışız yedi tane. Serbest vuruş kullanmışız üç tane. Büyük ihtimal Medina da oradan atmıştır. Maçın oyuncusu bizde Medina. Medina'ymış evet. Hmm, Stil de çok iyi oynamış. Barış gol atmasına ama o kadar iyi oynayamamış. Arkadaşlar böyleydi. Ee, yarın saat sekizi beş geçe maçımız arkadaşlar. Ee, Gazipaşa'da Şampiyonlar Ligi maçımız. Ee, biz Şampiyonlar Ligi'nde kaç puanmışız? altı şey olmamız. Buna göre ise dört. Ama bekleyin. Lig daha yeni başlıyoruz. Evet evet arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi ilk maç yarın arkadaşlar. Saat sekizi beş geç arkadaşlar. Ee, o zaman size ber-, sizlerle beraber olurum arkadaşlar. Şöyle sizlerle birlikte e, antrenman da yapalım, yaptıralım oyuncularımıza.
Şuradan alıştırma pas. Kontrol. Şut tekniği savunmadan kafanı kullan. Buradan depar atma. Şöyle hemen geçelim arkadaşlar. İyi bir antrenman oldu. Seviye atlayacak mıyız? Evet atladık. dokuz seviye arkadaşlar. dokuzuncu seviyemize girdik antrenmanlarda. Bu bizim için tabii çok iyi oldu. Yeni bir şey alacağız. Başka şu görünüyor. Ya biz merdivenle Karioka'yı alalım. O yapmış bizde. Bunu alalım. Evet arkadaşlar sizlerle birlikte şimdi bir de kondisyonlara bakalım. Ona göre verelim. Kaleciden başlayarak. Gerçekten kondisyonlar şu an çok az durumda. Biraz vereceğim kondisyon. Depalo iyi oynadığı için ona iki tane. Hadi onunla iki tane basalım. Ronaldo önemli. doksan iki olsun. Şöyle stile de verelim. Stil doksan dört oldu. Allah Allah da Barış. Medina'ya da vereceğim ben doksan dokuz olsun. Medina gidecek ama ya yakında. Çetin'e ben onu alacaktım geçen maç. Almayı unuttum. Birisine verdik herhalde, evet. O Çetin de önemli oyuncularından. Çetin bak buraya düşmüş ha. Buraya koymadım bu Çetin'in. Evet şurada Yılmaz yerine olması lazım. Sevinç kim? Bir tane daha oyuncu var Sevinç diye. Bu çocuktan da bir şeyler olabilir. Kaç yaşındaymış? yirmi beş tane olmaz ama. Neyse. Arkadaşlar valla iyi gitmişiz. Ligdeki puan tablosuna bakalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Ha, daha başlamadık lige doğru. Arkadaşlar. Valla lig maçımızda şöyle fikstüre bakabiliyor muyuz? Fikstürler nerede? Fikstürün olması lazım. Ha, fikstürler evet. Arkadaşlar yarın bir Gazipaşa maçımız var. Ee, sonra çarşamba günü boş geçiyoruz. Perşembe günü ee, lig maçı mı bu acaba? Şampiyonlar Ligi de bu lig maçı mı acaba? Nereden bakabiliriz acaba? Lig maçta olabilir arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'dir. Ha, üstüne basınca geliyorsa sıkıntı yok, durun. Tamam şöyle, tamam bu okey. Tamam, bu Şampiyonlar Ligi. Bu da bu bu da Şampiyonlar Ligi. Bu da Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi bura.
Şu an Şampiyonlar Ligi maçları sadece var arkadaşlar burada. Neyse arkadaşlar, güzel bir video oldu. Ee, beraber kaldık ama olsun. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma da like atıp abone olmayı unutmayın.